Saygı uyandıran bir kadınla sadece saygı için yalvaran bir kadını ayıran şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Bu onun banka hesabı ya da yaşadığı semtten değil, bir şey istediğinde kendini nasıl konumlandırdığındandır. Çoğu kadının her şeyi ters yapıyor. Seçim yapmaları gerekirken istiyorlar. Sadece ima etmeleri gerekirken açıklıyorlar. Başkalarını kendilerine çekmeleri gerekirken peşlerinden koşuyorlar. 1. Stratejik kırılganlık sanatı. İşte çoğu kadının hata yaptığı nokta burası. Güç göstermenin asla zorlukları açığa çıkarmamak anlamına geldiğini düşünüyorlar. Elit kadınlar sezgisel olmayan bir şeyi anlıyorlar. Kontrollü kırılganlık, üretilmiş mükemmellikten sonsuz kat daha güçlü olabilir. Ancak bu zayıf ya da muhtaç görünmek değildir. Bu, başkalarının yardım etmekten onur duyacakları, dikkatli seçilmiş zorlukları ortaya çıkarmaktır. Ünlü televizyoncu Pınar Altuğ sosyal yardım kuruluşlarıyla çalışırken bu sanatı mükemmelleştirmişti. Potansiyel bağışçılarla hiç yoksulluk istatistikleri paylaşmazdı. Bunun yerine tanıştığı bireysel çocuklar hakkında samimi hikayeler anlatır, her konuşmayı kişisel ve anlamlı hissettirirdi. İnsanlar aç çocuklara yardım etmek için çek yazmıyorlardı. Güzel ve anlamlı bir şeyde Pınar ile birlik oluyorlardı. Bu tekniğe duygusal yükseltme denir ve istekleri işlemlerden paylaşılan misyonlara dönüştürür. 2. Size öğretilmeyen görünmez kodlar. Hiç istedikleri her şeyi elde eden ama hiçbir şeye ihtiyaç duyguyormuş gibi görünmeyen kadınlar fark ettiniz mi? Parayla satın alınamayan bir şeye sahipler. Gerçek gücün satır aralarında yaşadığını, açık metinde değil anlayışına. Ankaralı hayırsever Türkan Şoray 90'larda kültürel projeleri için destek istediğinde sıradan bir aktivist gibi dilekçe organize etmezdi. Samimi yemekler düzenler, konuşmanın ortasında durur ve kültürel olarak bu kadar önemli bir şeyi kaybetmek trajedi olurdu derdi. 3 ay içinde Ankara'nın en güçlü insanları koruma çabalarına liderlik etmek için yarışıyorlardı. Burada ne olduğuna dikkat edin. Hiç kimseden projeyi kurtarmasını istemedi. Sadece yardım etmemenin kötü zevki ve kültürel cehaletin ortaya çıkaracağı bir alan yarattı. Dahiyane. Bu birinci görünmez kodu gösterir. Elit kadınlar asla kendilerini yalvarıcılar olarak konumlandırmazlar. Başkalarını mükemmellik küratörleri olarak konumlandırırlar. Fark derin. Yardım istediğinizde zayıflığı kabul ediyorsunuz. Birini yanınızda mükemmellik küratörlüğüne davet ettiğinizde o kişinin sofistikeliğini takdir ediyorsunuz. 3. Manyetik isteklerin psikolojisi bakış açınızı tamamen değiştirecek bir şey. İyilik istemek, sosyal oyunu henüz anlamayan kadınların yaptığı bir şeydir. Elit kadınlar şeyler istemezler. Başkalarının kendi başarılarına yatırım yapmalarına fırsatlar yaratırlar. Harvard Üniversitesi araştırmaları büyüleyici bir şey ortaya çıkardı. Seçici fırsatlar olarak sunulan istekler, doğrudan isteklerden %87 daha fazla olumlu yanıt alıyor. Ama yayınlamadıkları şey şu: bu teknik sadece gerçekten değer sunduğuna inanan birinden geldiğinde işe yarıyor. Sadece kelimeleri manipüle etmekle değil. Elit kadınlar bunu içgüdüsel olarak anlıyorlar. Güven taklidi yapmıyorlar. Önerdiklerinin dahil olan herkesi yükselteceğine gerçekten inanıyorlar. Orta sınıf yaklaşımı, Bu projeyle bana yardım edebilir misin? Elit yaklaşımı, bu fırsatı entelektüel olarak teşvik edici bulabilecek rafine insanlardan küçük bir grup seçiyorum. Farkı görüyor musun? İlki seni bir hayır örneğine dönüştürüyor. İkincisi seni görüş önderi olarak konumlandırıyor. 4. Her şeyi değiştiren zamanlama sofistikeliği etki hakkında düşünme şeklinizi değiştirecek dikkat çekici bir şey. Stanford Üniversitesi araştırmaları elit bireylerin sıradan insanlardan %37 daha sık istekte bulunduklarını, ancak başarı oranlarının %68 daha yüksek olduğunu ortaya koyuyor. Fark sadece nasıl istediklerinde değil, ne zaman istediklerinde. Elit kadınlar sirkadiyen psikolojiyi ve sosyal ritimleri anlıyorlar. Salıdan perşembeye, sabah 10 ile 11 arası önemli istekler için en yüksek olumlu yanıt oranları ürettiğini biliyorlar. İnsanların yemeklerden sonra daha cömert, yemeklerden önce daha kararlı olduklarını anlıyorlar. Ama daha derin bir şey var burada. Elit kadınlar davranış bilimcilerinin karşılıklılık zamanlaması dedikleri şeyde uzmanlaşıyorlar. Birisi yakın zamanda tanınma aldığında ya da başarı yaşadığında bu olumlu enerjiyi paylaşmak için daha meyilli oluyor. Elit kadınlar bu anları fark ediyor ve bu doruklarda fırsatlar yaratıyorlar. 5. Elit konumlandırmanın 3 direği. Birinci direk, bağlam yaratma. Elit kadınlar hiç yoktan istekte bulunmazlar. Bağlamın her şey olduğunu anlıyorlar. Büyüleyici bir fırsat keşfettikleri özel bir sergiye katıldıklarını söyleyebilir ya da benzer ilgileri paylaşan etkileyici biriyle yaptıkları konuşmaya atıfta bulunabilirler. Girişimci Suna Kıraç bu konuda efsaneydi. Hiç insanlardan sosyal çevrelerine dahil edilmesini istemezdi. Bunun yerine katıldığı ilginç projeler ya da etkinliklerden sıradan şekilde bahseder, insanların ona yakın olmanın bir sosyal doğrulama biçimi olduğunu hissettirirdi. Başkalarının enerjisi etrafında yörüngeye girmesini isteyen bağlam yaratırdı. İkinci direk, değer önerisinin tersine çevrilmesi. Neye ihtiyaç duyduklarını açıklamak yerine, elit kadınlar işbirliğinin yaratacağı benzersiz değere odaklanırlar. Öz sahibi insanların anlamlı bir şeyin parçası olmak istediklerini sadece yararlı olanın değil anlıyorlar. Üçüncü direk, zarif çıkış mimarisi. Elit kadınlar her zaman başkalarının sosyal utanç yaşamadan kibarca reddedebilecekleri zarif yollar sunarlar. Mevcut taahhütleriniz bunu imkansız hale getiriyorsa tamamen anlıyorum ya da bu vizyonunuzla uyuşmuyorsa lütfen rahatça reddetmekten çekinmeyin diyebilirler. 6. Belirli ifadeleri tamamen kaçınırlar. Çünkü bu kelimeler hemen sosyal konumlarını işaret eder. Asla, yardıma ihtiyacım var. Bunun yerine, çok özel bir şey hakkında perspektifinizi değerli buluyorum. Asla, bana bir iyilik yapabilir misin? Bunun yerine, entelektüel olarak ilgi çekici bulacağınızı düşündüğüm bir şey üzerinde işbirliği yapmakla ilgilenir misiniz? Asla, buna param yetmiyor. Bunun yerine, Kaynaklarımı nereye yatıracağım konusunda çok seçici davranıyorum. Asla. Muhtemelen düşünebilir misiniz? Bunun yerine, bunun özel uzmanlığınız olan birini ilgilendirir mi diye merak ediyorum. Bu dilsel hassasiyet aldatma ile ilgili değil. Ayrım dili elit kadınların isteklerde bulunurken kullandıkları kelime dağarcığı, orta sınıf konuşmalarında duyduğunuzdan belirgin şekilde farklıdır. Dahil olan herkesi onurlandıran ve sosyal sofistikelik anlayışınızı işaret eden şekillerde etkileşimleri çerçeveleme ile ilgili. 7. Hayır dediklerinde, dönüşüm tekniği elit kadınlar çoğu insanın asla öğrenmediği bir şeyde ustalaştılar. Reddi gelecek fırsata nasıl dönüştürür? Hayır aldıklarında o kadar zarafet gösterirler ki insanlar genellikle etkileşimi evet deselerinden daha sevecen hatırlarlar. Yanıt şöyle gelir. Tamamen anlıyorum ve düşünmek için zaman ayırdığınız için minnettarım. Umarım yollarımız daha uygun olabilecek gelecek girişimlerde kesişir. Bu yanıt genellikle daha sonra beklenmedik fırsatlara yol açar çünkü insanlar yardım edemediklerinde bile saygı gösterilmeyi hatırlarlar. Ayrıca çaresiz ya da manipülatif görünmeden kapıyı açık bırakır. 8. Söylemediğinizin gücü. En sofistike kadınlar gerçek etkinin satır aralarında yaşadığını bilirler. Söylemediğiniz şey, genellikle söylediklerinizden daha güçlüdür. Elit bir kadın bir şey istediğinde, doğrudan istemek yerine başkalarının teklif etmesi için alan yaratır. Gezindiği bir zorluğu ya da araştırdığı ilginç bir fırsatı belirtebilir, sonra başkalarının doğal olarak çözüme dahil olmalarına izin verir. Konuşma manyetizmi adı verilen bu teknik, insanların yardım talep edildiğinde mecbur ve kullanılmış hissetmek yerine, yardım teklif ettiklerinde akıllı ve cömert hissetmelerini sağlar. 9. Usta takipler. İşte çoğu kadının çaresizliğini ortaya çıkardığı yer. Takipler. Elit kadınlar takip etme şeklinizin genellikle ilk istekten daha önemli olduğunu anlıyorlar. Takipleri asla ısrarcı ya da çaresiz gelmiyor. Bunun yerine diğer kişinin önemli ve gelişen bir şeye dahil olduğunu hissettiren güncellemeler sağlıyorlar. Tartıştığımız projenin harika yaratıcı zihinler çektiğini bilmekten hoşlanacağınızı düşündüm. İsteğim hakkında karar verdiniz mi? Dan sonsuz kat daha sofistike. İlk yaklaşım kişinin ayrıcalıklı bilgi alan bir içerideymişçesine hissetmesini sağlıyor. İkincisi baskı altındaki karar vericiler gibi hissetmelerini sağlıyor. 10. Size söylemeyecekleri nihai sır elit kadınların nasıl istekte bulunduklarının en derin sırrı şu: İstediklerinin dahil olan herkese fayda sağlayacağına gerçekten inanıyorlar. Bu kibir ya da hayal değil, bu karşılıklı değer yaratma hakkında stratejik düşünce. İsteklere bu zihniyetle yaklaştığınızda tüm enerjiniz değişir. Hayır ya da iyilik istemiyorsunuz. Dahil olan herkes için yükseltici deneyimler yaratan işbirlikleri öneriyorsunuz. Bunu kristal kadehlerde şampanya servis etmek ile plastik bardaklarda servis etmek olarak düşünün. Sıvı aynı ama deneyim tamamen farklı. Elit kadınlar bir isteği nasıl çerçevelediğinizin, insanların katılımdan yükseltilmiş mi yoksa bunalmış mı hissedeceklerini belirlediğini anlıyorlar. 11. Sosyal yükseltme etkisi.
Bu tekniklerde ustalaştığınızda şu oluyor: İnsanlar size yakın olmayı daha sofistike, daha bağlantılı ve daha değerli hissetmekle ilişkilendirmeye başlıyorlar. Her etkileşimi yükselten biri haline geliyorsunuz. Bu manipülasyon değil. İnsan psikolojisini herkesin başarınıza katılmaktan onur duyacağı durumlar yaratacak kadar iyi anlama. En zarif kadınlar sofistike isteklerde bulunma becerisinin sadece istediğinizi almakla ilgili olmadığını bilirler. Yargınıza saygı duyan, takdirinizi takdir eden ve sürekli yükselişinizin parçası olmak isteyen bir insan ağı inşa etmekle ilgili. Unutmayın, sınıfla istemek, orkestra yönetmek gibi. Her müzisyenin çalmasını talep etmiyorsunuz. Güzel bir şeye katkıda bulunmak istedikleri bir ortam yaratıyorsunuz. Bu kodları anladığınızda, var olduğunu bile bilmediğiniz kapıların açılmaya başladığını keşfedeceksiniz. İnsanlar daha siz istemeden fırsatlar sunacaklar. Kaynaklar doğal olarak size doğru akacak ve sosyal oyunun tam olarak nasıl oynandığını bilmekten gelen sessiz güvenle dünyada hareket etmenin ne demek olduğunu nihayet anlayacaksınız. Bu sanatı ustalaştırın ve bir şeye ihtiyaç duyduğunuzda bir daha asla çaresiz hissetmeyeceksiniz. Bunun yerine başkalarına mükemmelliğe katkıda bulunma ayrıcalığı sunan biri gibi hissedeceksiniz. Bu makale Carol tarafından Karlı Zarafet kanalı için hazırlanmıştır.